Evet, herkese merhabalar. Bugün Payday üçe bir ilk bakış yapacağız. Hemen play tutorial yapalım. Benim de çok aşina olduğum bir oyun değil. Ama oyunun temel amacı soygun yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve online bir oyun bu. Arkadaşlarınızla beraber girebiliyorsunuz. Ayrıca platformlar arası oynama şansınız da var.
Area.
Bu arada arkadan ambulans geçiyor.
Mask up and get into position when you're ready to get started.
Maskemizi takıp
I've hired some people to act as cops. Try not to hurt them too much.
koşalım bakalım. Your progress through the heist displayed in the object tracker. Tamam, şey nasıl gittiğimiz.
The cops have made a few upgrades in the past few years.
Bak, maskemizi takıyoruz.
Let's see if you can make it to the vault.
Bu arada oyun oyun biraz şey, sanki optimizasyon çok iyi değil gibi geldi şu anda.
Snipers up ahead. Get into cover and aim down sight to get a clear shot.
İyi bir şey vuruş şansı bulmak için dedi cover'ını al. Sniper indirdik. Bunun üzerine çıkma şansımız var mı bu arada? Şurada bir tane daha mı sniper var?
Shoot out the window and climb inside.
Tamam, şuradan pencereyi kırdık, içeri girdik.
The new shields are tough bastards. Throw a grenade to distract them, or shoot out the shield's visor to weaken it.
Oo. Şurada eğilmemiz gerekiyormuş. Bak şu şarjörümüzü doldurduk. Bu arada throwable fırlatılabilecek bir şeyimiz de varmış. Ona bak, bir şeyler fırlattık. Of. Fırlattığımız şeyle beraber dikkati dağıldı. İndirdik. Şu kapıdan mı gideceğiz?
That's a nader. Aim for the grenade, though. Give them a taste of their own medicine.
Şu herifi de indirdik. Bir şey attı. Gaz bombası attı bakın. Üstüne çıkabiliyoruz mu? Oo, bu arada burada health'imiz gidiyor bakın. Reach the vault. Şuradan gidelim bakalım. Bunlar neymiş? Trapped. Bunlar patlatılabilir diyor bak şeyler. Şuradan gene şarjörümüzü dolduralım. Health'imizi dolduralım. Şunlar patlatılabiliyormuş. Tamam. Polisi de götürdük. Bayağı oyunda soygun yapıyorsunuz. Yani bu G T A'da heist modu vardır ya.
Bu arada silahımız, başka silahlar var mı? Merak ettim onu. Bak şeyde patladı bu arada gene. Onun yakınına gidersek patlayacağız. Health armor. When you take a damage, it reduces your health. Yani armorunu ve şeyini götür diyor. Darbe yersen.
If you have a medic bag, you can deploy it and get yourself back to form.
Of. Deploy placeable. Şöyle bir şey koyabiliyormuşuz.
As a treat, I've left an overkill weapon in there.
Ha, bunu koyduk.
Pick it up and rush through the next door to do some real damage.
Şeyimizi yükselttik. Bakın health'imizi yükselttik tekrardan. Şarjörü bir kez daha dolduralım. Request overkill weapon.
I'm having the big gun delivered to you now.
O bak şu anda büyük bir tane silah istedik oradan. İşte bu silahlarla geldi bize ya. Allah şarjörümüz bitti ya. Topuklarına sıkayım biraz. Allah burada mı var herif? Herif nerede be? İndirdik galiba hepsini. Oha sen ne yapıyorsun birader?
Drill open the vault door and secure the loot.
Tamam şimdi buraya... O şey açıyoruz, patlatacağız kapıyı. Sen nereden geldin oğlum? G ile mi atıyorduk şey ya? Ha. Yalnız yapay zeka bu arada dökülüyor. Tamam bunlar gitti. Kapıyı şu anda herhalde açmışızdır. Ne yapacağız? Disassemble edeceğiz. Şimdi açalım.
Now, set up a zip line. It's an easy way to move bags or yourself.
Zipline dedi şey değil mi ya? Parayı alacağız herhalde buradan. Throw Q'muş. Dur bakayım, zipline içine mi alacağız parayı acaba? Ha bak burada şey kurduk. Ne derler ona? Oha büyük bir silah bunları. Zipline'a parayı herhalde içine atıp parayı buradan götüreceğiz galiba arkadaşlar. Bakın burada mücevherleri aldık. Şimdi bunu herhalde şuraya koyacağız. Sonradan bak use zipline dedi. Burada ne yapacağız?
Ateş edeyim mi acaba? Allah, bomba atıyormuş. Yalnız şey, tam bir arkadan çalan müzik de şey ha. Burada mı zipline falan kuracağız ya? Valla burayı anlamadım. Hayır, bu bomba atıyor zaten, şimdi hava uçacağız.
Chains is down.
Valla ben şu an düştüm galiba. Secure loot dedi. Bak failure oldum mesela. Patlamışım. Main menu diyelim. Bir oyuna girelim ya. Ben gerçekten oyunu ilk defa oynuyorum. Hiç bilmiyorum daha önceden. Tutorial'ı sallayalım. Join a haste matchmake. Şu anda bakın bir şeye katılacağız. Bir tane.
This small bank has... There's a... This small bank has an... There's a lot of cash just... Let's get you back in the saddle.
Public olsun. Başkaları da gelsin.
This is a small branch bank, usually low traffic. But there's been a mix-up in the money transport.
Tamam. Matchmaking'e girdik. Bak şu an tıkladığımız itibaren şimdi o bize bir maç bulacak. Bu arada oyun Game Pass'te var. Çıkışıyla beraber geldi gene Game Pass'e.
There's a... This... Good thing I was able to reach you guys.
Şu
The whole thing moved so fast, I almost didn't connect the dots in time.
burada küçük bir sinematik var galiba. Bu herhalde şeyi anlatıyor.
Don't worry.
Nasıl şuna tıklayınca girmemiz lazım bence.
There's a lot... Let's get you back in the saddle.
Bu arada oyun çok yeni olduğu için belki şeyde problem olabilir.
This is a small branch bank, usually low traffic.
Matchmaking'de problem olabilir.
But there's been a mix-up in the money transport schedule, meaning there's a lot more cash than usual in the vault.
Şu an bakın bir oyun arıyor bizim için.
Beat the security gate and quietly gain access to the vault.
Şu anda bak zorluğu zaten yeni öğrenenler içinmiş. Bizim için uygun yani.
Through the roof. It's your call.
Başka bir ekibe katılmış olduk bu sayede. Tamam, ben zaten loadout'ımı çok fazla şey yapmak istemiyorum. Kurcalamak istemiyorum. Şunlar mı varmış bize, tamam. Ben de ready vereyim kendime. Tamamdır. Tiplerimiz yalnız bayağı şey Purge'tan çıkmış karakterlere benziyor. Oyunun biraz stabilizasyonu kötü geldi bu arada bana da. No Rest for Wicked. Normalde mi oynuyoruz? Bu arada Gamepad'de bağlayabilirdim aslında. Bakın Capital Bank'miş.
That bank's vault is full of cash, waiting for transport.
Oo. Bak bu arada gerçekten oyunun stabilizasyonu çok iyi değil. Şu anda
A lot of guards on patrol. Keep an eye out.
içeri gireceğiz. Bayağı bir banka soygununu gerçekleştiriyorsunuz bu oyunda. Dışarıdan başlıyorsunuz bakın şu şekilde.
Ben mi gireyim önce beyler? Gelin bakalım. Şuradan sıra alalım.
Now we need to get past the gate in front of the vault.
Sonra şuraya gireceğiz de.
The security gate's door is magnetically sealed. You need to take out the power before you can disable the lock. Find the circuit breaker connected to it.
Şeyin gücünü kesmemiz gerekiyormuş. Şimdi burada karşı güvenlik var bu arada. Tek taraftan mı gideceğiz? Bayağı gerçi şey bu ya. Hani bir soygun simülasyonu gibi bir şey bu arada. O burası private area'ymış. Son anda kaçtık galiba ama. Bu neymiş? Hold to put mask.
I will need you to come with me.
Bak şu anda daldım herif artık. Şunu da dalayım. Bence bunları da öldüreyim ben ya.
Time for another strategy.
Şu anda bakın.
You'll need thermite to burn your way into the vault. I'm sending you top.
Take human shield diyelim. Kendimize bir tane şey aldık.
Go by office. Look around to see which vault it is.
Bak kendime şu anda bir tane host aldım yani şey. Bu arada elimizdeki şeyi değiştirebiliyoruz mu ya? Saatler olsun ki be.
Ne oynuyor?
Host aldık.
Ne?
Kendimize bir tane mahkum aldık. Mahkum da değil de ne derler ona? Hostage'ın Türkçesi neydi be? Şey hani soygun yaparken alırsın ya yanına. İçeriden masum birisini.
Rehine.
Ha, rehine aldık, rehine.
Ne oyunu?
Payday üç diye bir şey oynuyorum da şu anda.
Payday. Duydum sanki.
Hı hı. Şey bu, soygun yapıyormuşsun. Şuraya mı gitmemiz gerekiyor? Bu arada stratejimiz tamamen değişti.
Place the thermite above the vault. It's in the hallway.
Bende şu anda hala bir rehine var bakın. Bizim elemanlar nereye gidiyor ya? Bak şunları bağlamışlar mesela. Ben rehineyi tutarım arkadaş böyle. Negotiation başlayacakmış sonra şeyle falan. Oha, bayağı gerçekten simülasyon yapmışlar şeyde.
I'm tagging another assault team. They'll be there in about thirty seconds.
Kaç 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 kaç.
The thermite will burn faster if you add more bags of it, but don't fucking overdo it. Here we go.
O birileri sıkıyor bu arada. Şu neymiş ya? Birileri geldi galiba. Nereden sıkıyor lan? Sen ne yapıyorsun oğlum? Görüyorsunuz ki bak polis bize sıkıyordu az önce. Çatıya mı çıkmamız gerekiyor anlamadım. Gerçekten şu anda her şey çorbaya döndü. Gerçekten tam bir La Casa de Papel'e döndü yani her taraf. Üst kata çıkalım bakalım. Şu an roof'tayız. Tavana çıktık. Şu polisi indirdik.
Watch the hostages! Rescue.
Lan. Yalnız kaç tane adam var? Burada beş yüz tane adam var ya. Yemin ederim şey yiyeceğim şimdi. Sniper yiyeceğim. Bak karşıda bir sniper var.
That's the first batch. Then find the deposit box with the same number in the vault.
Şuradaki sniper'ı da indirebilirsek güzel olabilir bence. Oha kaç tane sniper var be? Kaç kaç kaç. Şuradan aşağı gidelim.
Nicely done, people. Now take a moment to regroup and be ready when they come back.
Tekrardan, tekrardan grup olarak toplanın dedi bu arada. Oha mermi bitmiş be. Şu polisi de indirelim bari. Şu an bu neymiş? Şeyimizi dolduruyoruz, cephanemizi. Şu şarjörü dolduruyor. Bunlar ne yapıyor? Interact diyor. Kameraları değiştirebiliyoruz bakın buradaki şeydeki içerisindeki tesisteki. Kameradan çıkmak için şuna basıyormuşuz. Polisler tekrardan toplanıyormuş.
Ne yapacağız şimdi? Nereye gitmemiz gerekiyor? Gerçekten anlamadım. Don't let cops pull the fire alarm şeyini çekmesini.
They're coming in thirty seconds. Get ready.
otuz saniye içinde geliyorlarmış tekrardan polisler. Yukarıdan mı gelecekler acaba yani? Yukarıdan geleceklerse ben burada sıkarım hepsini ya.
Get ready. Here they come.
Bu arada şeyimizi nasıl? Health'imizi şu an burada arttıramıyorum herhalde. O sağlık... O bak karşıda sniper var. Buradan bak şuradan geliyorlar. Şurada gelen gördüğüm
Thermite's almost burned through. Get ready.
termitler yandı diyor neredeyse. Bizimkinin yanında gidelim. Topluca duralım. Polis assault dedi tekrar. Oha burayı deldik be. Kasayı deldik bu arada.
Building is rigged with dye packs.
Evet şu an kasaya girdik galiba.
Only have a short time before they go off.
Evet şu an bakın paraları topluyoruz.
Disarm the dye packs and grab the money quickly.
Bakın şu an kasayı üzerden şey üst kısmından şey yaptık. Şu anda zaten şu anda bir çanta topluyormuşuz.
Getaway van is on its way. Get to the main road.
Şimdi kaçmamız gerekiyor. Allah nereden vuruyorlar? Bütün mermiyi boşalttım diyebilirim. Ağzım ettiler bu arada. Şu an itibaren kaçmamız gerekiyor galiba arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım bakalım. Şurada bir toplanma alanı var galiba.
Looks like Wixia's made progress on the development of quantum components. I'm gonna keep an eye on this.
Şuradan kaçabilir miyiz? Bu araba galiba bizim.
They've raised the bollards. Get them the fuck down so the van
Clear the area diyor gerçi. Önce burayı temizlememiz gerekiyor galiba. Nereden vuruyorum lan beni? Of. Kaç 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 kaç. Şuraya birkaç tane el bombası falan atalım. Şuraya mı gitmemiz gerekiyor? Yalnız health'im bayağı az kaldı bu arada. Kaçmam lazım.
Lan. Şuradaki elektriği kesmemiz gerekiyor galiba. Aa, şey yaptım ya. Yakal düştüm galiba. Health'im biraz bakın azaldı. Q'la ne throw yapabiliyorum. Bak beni şu an birisi kaldırıyor. Şunu hemen açıp hostage'ları şey hostage'ları trade yapabilirsin diyor. Arabaya falan binip kaçamıyoruz mu ya? Diğer silaha geçelim de bunun mermisi bayağı az. Sadece üç tane.
More cops on the way. They're in thirty seconds.
Paraları al alalım şuradan.
They're sending in dozers. They're done holding back.
Şu anda yani gerçekten her taraf birbirine girdi.
Safety's off. It's go time.
Tamam gidelim. Şurada bakın bir ünlem çıktı. Bakalım. Sniper var. Araba bu galiba. Lan nereden bineceğiz?
Two bags and counting. We got plenty of cash already, but you know, more never hurts.
Kaçma zamanı diyordu. Nereden bineceğiz ulan arabaya?
That's five. Hostage rescue units are on site.
Allah polis geldi gene. Şurada herif var. Hadi lan. Şuraya bir bomba bomba. Ben, mermi kalmadı ya. Sıfır mermi. Yakından vuruş var mı böyle? Ulan. <laughs> Bir yardım edin oğlum. Bir el atın lan. Health'imizi dolduruyoruz. Bir mermi falan yok mu hiçbir şey ya? Hepimizin beraber mi burada durması gerekiyor anlamadım. Bunu nasıl öldüreceğim arkasında falan? Oğlum mermim yok ya.
Beyler bir mermi falan atın lan. Çok fena tarıyorlar.
The bollards are up again. If you don't get rid of them, this is gonna be a short ride.
Şurada bir el işareti çıktı ama şuradan mermi falan alabiliyoruz mu acaba? Yo.
Dallas is down.
Dallas düştü dedi. Bu neymiş? Gene kapattık bunu.
The bollards are going down. Move it.
Herifi kaldırabileceğiz mi acaba? Kaç diyor da nereden kaçacağız?
Transmission. The cops are about to launch a final assault.
Ulan. Allah düştüm ben. Respawning. Oha, yüz on yedi saniye içerisinde tekrar respawn olacakmışız. Şeyi anlayamadım ya. Mermimiz yok ki herife. Neyle sıkacağız? Oh, bizim öteki eleman da gitti.
Dallas is down.
<laughs> Dallas da düşmüş. Gerçekten ilginç bir yer. <laughs> O da şu an yerden sıkıyor. Allah, diğer adam da gidiyor. Bence başarısız olacağız galiba. Hepimiz düştük mü be? Evet, hepimiz düştük. Başarısız olmuşuz. Olsun, önemli olan katılmaktı diyelim. Continue may diyelim bir de. Hangi ayarlarda oynadığımızı bir göstereyim. Oyun çok stabil değil gördüğüm kadarıyla ama. Arada ufak takılmalar oluyor. Hemen şuradan hangi ayarlarda oynadığımıza da bakalım. Bakın her şeyi ultra'da oynamışız. Upscaling de kullanmamışız açıkçası. Evet. Payday üç. Arkadaşlarınızla beraber bir soygun yapmak istiyorsanız gerçekten oynanabilir. Ve Game Pass'te bedava. Yeni yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.